Bütün Orta Doğu'ya eğitim verecek yüksek lisans düzeyinde tasarlanmış bir tarımsal eğitim. Başkanım yanına.
Suriye ile imtihanı konulu İl Dış İlişkiler Başkanları Bölge Toplantısına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Doğrusu biz Suriye 3-4 yıldır gündemimizde. Bunu bir imtihan olarak aslında karşıladık biz. Aslında hayat felsefemiz itibariyle sadece bu olayı değil, biz hayatın kendisini bir imtihan olarak telakki eden bir felsefeye, bir inanca sahibiz. Her an her şeyle imtihan ediliyoruz. Karşılaştığımız her şeyle imtihan ediliyoruz. Aslında bu sadece bizim değil, bütün insanlık her an her şeyle imtihan ediliyor. Biz insanlığı böyle, insan olma vasfımızı biz böyle görüyoruz. Ahlak, etik dediğimiz şeyler aslında böyle şekillenir, böyle gerçekleşir. Etik kalitemizi, insanlık kalitemizi bu imtihanlarda ortaya koyduğumuz tavırlarla, tutumlarla ortaya koymuş oluyoruz, belirlemiş oluyoruz. Bu imtihanı bir şey imtihan olarak görebilmemiz için tabii bir takım şeylerden sorumlu olmamız da gerekiyor. Sorumlu olduğumuzu da düşünmemiz gerekiyor. Biz ahlakın sadece kendimizden değil, başka insanlardan da sorumlu olduğumuz noktasından hareket ettiğini düşünüyoruz. Tarihsel yüzleşme, tarihle yüzleşelim. Yüzleşelim de ne yapalım? Bir daha kimse böyle şeyler yapmasın diye. <clears throat> Güzel bir düşünce. Saygı duyulacak bir düşünce gerçekten. Eğer bu yüzleşmeler bunu sağlıyorsa gerçekten bu çok güzel bir şey. Ancak gelin bakalım gerçekten sağlıyor mu? 100 yıl önce, 200 yıl önce yaşanmış bir takım zulümler üzerinde gayet kılı kırk yararcasına güya sözüm ona adil bir biçimde bu konuları gündeme getiren insanlar bugün yanı başlarında yaşanmakta olan katliamlara karşı eğer yanlarında bir sinek öldürülüyormuş gibi bir hüzne bile kapılmıyorsa, buna karşı en ufak bir kayıtlılık sergilemiyorlarsa o bir daha asla duyarlılığı herhangi bir anlam ifade ediyor mu sizce? Mısır'da da adeta seçmensiz bir seçim oldu. Seçmen her tarafa sandıklar kuruldu ama sandıkların başında incin top oynuyor. Zorla insanları sandık başlarına götürmenin bin bir türlü yolunu aradılar, bulamadılar bir türlü. En nihayet 3. güne uzatmak zorunda kaldılar. Çünkü %10 seviyesinin bile altında gerçekleşmiş katılım. Fakat onu bile 3. güne uzattılar. Yani hiçbir yerde görülür bir şey değil.
Yani rastlanan bir şey değildir. Hani seçimin başına gitmek isteyen insanlar kuyruk olur da bir türlü yetiştiremezler de üçüncü güne sarkıtılır seçim. Öyle bir şey yok. İnsanlar seçim sandık başına gitmiyorlar. Bu seçimi tanımıyorlar yani. Tavırlarını koymuş oldular, seçimlerini yapmış oluyorlar. Bu seçim parodisini insanlar yemiyorlar, yemediklerini söylüyorlar ama buna rağmen ne yapmış biliyor musunuz? Avrupa Birliği heyeti, gözlemci heyeti açıklamasını yapmış. Gayet güzel, sessiz sakin bir seçim oldu. Seçimlerde zaman şeyde açıldı, sayımlar sağlıklı yapıldı. %47 de katılım oldu ve %97 Sisi Cumhurbaşkanı seçildi. Hayırlı olursun. Hayrını görün diyelim diye ama hiçbir hayır yok tabii bu böyle bir şeyin. Tepe tepe kullansınlar daha doğrusu, öyle demek lazım bir daha.
أيضا أهنئكم على نجاحكم في الانتخابات البلدية التي أراد الآخرون أن تكون نقطة انعطاف سلبية في الحياة السياسية التركية، ولكنكم أثبتتم العكس.
Bu insanlar buradan gitmez diyorlar. Şimdi burada bizim konforumuz, onlar bizim din kardeşimiz. Hepsi başımızın tacı. Ama bir şekilde de bu yükü asgariye de indirmemiz lazım. Çünkü bunu devletimiz, ülkemiz ilahi inayet sonuna kadar da bu yükü taşıyamaz. Milletimiz de bu işe el attı. Hep beraber şimdilik gidiyor. Ama bir şekilde bu insanlar eğer gitmeyeceklerse bunları da bir şekilde bizim